Seyirciler, Başbakan Erdoğan bugün İstanbul'da bir dizi açılış Bu törenlerde
Mustafa? Nerede kaldın oğlum? Aramadın da hiç merak ettim.
Anne, otursana şuraya, sana bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu? Kim o? Yazıklar olsun.
Dur anne.
Bir saniye bile durmam onunla bu evde.
Ya bir dakika dinle.
Bırak. Gelmem ben böyle emrivakilere. Onunla aynı çatı altında kalamam ben.
Anne bak lütfen. Otursana şöyle, sana bir şey söyleyeceğim.
Bırak Mustafa, bırak. Evin hanımı geldi. Bana yer yok artık bu evde. Gidiyorum ben. İstediğiniz gibi güle güle oturursunuz. Allah muhabbetinizi artırsın.
Anne lütfen.
Anne deme bana, anne deme. Senin gibi oğlum yok benim. Şuna değiştin ya bizi. Babanın yüreğine indirdin, benim de canıma kastediyorsun.
Hacer hamile. Senin torununu taşıyor. Sen istemiyorsun diye karımdan ayrılamam anne. Çocuğu ortada bırakamam. Lütfen gözünü seveyim, anlayışlı ol. Hacer benim karım, senin de gelinin oluyor. Lütfen artık bunu kabul et. İkinizden de vazgeçmem mümkün değil anne. Yapma, zor durumda bırakma beni. Lütfen. Hadi izin ver de elini öpsün. Anne!
Ben başıma geleceği biliyordum.
Kabul edecek Hacer. Başka çaresi yok. Alışmak zorunda. Her şey yoluna girecek. Bak sana söz veriyorum, her şeyi düzelteceğim. Lütfen sen de gayret et. Yardımcı ol bana. Bebeğimiz için.
Paketlerimizin hepsini vakumlu rica ediyoruz.
Hemen efendim.
Mümtaz, şunları istersen arabaya bırakıp da geliver ha. Tamam.
Daha çok dolaşacağız çünkü. Bu paketlerle dolaşıp yorulma bence.
<laughs> Yandık.
Babacığım bir de lokum alalım. Çifte kavrulmuş.
Alalım.
Bakayım paketler nasıl oldu?
Bu şekilde efendim. İstediğiniz gibi karışık.
İçine badem de eklediniz değil mi?
Ekledim efendim.
Anneme çok güzel bir kilim aldım kapalı çarşıdan. Bayılacak. Nicole'de bir tane tişört aldım. Böyle burasında Boğaz Köprüsü'nün resmi var. Bir de böyle hani işli seramik tabaklar olur ya, onlardan aldım. Baba inşallah onlar kırılmaz giderken. Gerçi ben onları el çantamda taşırım.
Babacığım, yapma lütfen. Uğurlamaya geleceğim demiş ya.
Belki dedi.
Ama aramış, baba demiş sana. Kabul etti demek ki.
Affetmesini istiyorum ben.
Bence araması bile affettiğinin işareti. Ama sen illa ağzından duymak istiyorsan
Son anda vazgeçip gelmeyecek diye korkuyorum.
korkma. Gelecek.
Gitmeden önce son bir defa göreyim, başka bir şey istemiyorum.
Babacığım.
Kaç kutu lokum vereyim efendim?
O da yarın gelecek, bak böyle sarılacak sana, babacığım diyecek.
Bak beyefendi kaç kutu lokum vereyim diye soruyor.
Heh. Anneme, teyzeme, Nikole. 12 kutu olsun, yarımlık.
Ne oldu abi, yine mi geldiler?
Ha yok yok. Ben de öyle sandım da çöp atmaya çıkmış adam biri. Gazeteci sandım ben de. Yok, adam çöp atıyor.
Ne yapıyorsun?
Gelsene. Kendi yaptıklarımdan Deniz'e hediye seçiyorum. Ama beğeneceği bir şey olsun. Bu nasıl, beğenir mi?
Çok güzel.
Bu?
Şahane.
Bakmıyorsun.
Hepsi birbirinden güzel. Hangisini versen olur.
Değerli bir şey değil ama.
Olur mu? Senin emeğinin karşılığı ölçülür mü hiç?
Bizden bir şey olsun istedim yanında.
Değil mi ya? Çok güzel anlarla dönüyor zaten.
Destur var mı? Ne o kız? Çeyizler serilmiş.
Deniz'e hediye seçiyorum yenge.
Aferin sana, iyi yapıyorsun. Bana bak ne diyeceğim. Havaalanından sonra hep beraber bir şey yapalım mı? Ne bileyim çok sıkıldık. İyi gelir.
Havaalanına beraber mi gidiyoruz?
Meryem ablanın fikriydi. Vallahi benden çıkmadı. Ha işte yüzü. Meryem abla, sen havaalanına beraber gideriz demedin mi?
Yani seni yalnız bırakmayalım dedim ama.
Zaten herkese de seyirlik eğlence lazım.
Oğlum istemiyorsan gelmeyiz.
Benim için hava hoş. Ne yapmak istiyorsanız onu yapın.
Allah Allah ya. Bu da bozulacak yer arıyor ha.
Siz de anlayış gösterin biraz. Onun için hassas bir konu bu.
Ya hem zaten hepimiz sığmayız arabaya. Dönüşte bir şeyler yaparız beraber.
Ha olur olur, daha iyi olur.
Hah geldi ikinci araba işte. Hepimiz gayet iyi sığarız şimdi arabaya.
Mukaddes Hanım. Ay.
Kerim, Kadir abi geldi.
Ah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Kadir Bey.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasıl geçti yolculuk? Yorulmuşsunuz ama belli.
Yani uçak yolculuğu bir şey değil de bu İstanbul trafiği mahvediyor insanı. Bu saatte hala böyle.
Hoş geldin Kadir abi.
Hoş bulduk.
Leman Hanım nasıl?
Kötü.
Konuşabildiniz mi?
Maalesef konuşamadık. Zar zor izin aldım doktordan ama tam konuşacaktık. Bu sefer de kriz geçirdi. Yani ben ondan ümidi kestim artık çocuklar.
Zavallı kadın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.